Bugün seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçede il ve ilçe kadın kolu başkanlarımızla basın açıklaması yapıyoruz. Tarihi bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizin kaderini belirlemesine iki gün kaldı. yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçim iki aday arasında değildir. Bir referandum niteliğindedir. Elbette her seçim çok önemli. Fakat bu seçim özellikle Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun yarısını oluşturan biz kadınlar için hayati öneme sahiptir. Bir yandan esaret, bir yanda özgürlük duruyor. Cumhur İttifakı adeta bir kadın düşmanı koalisyonuna dönüştü. Kadınların kazanılmış tüm kazanımlarına göz diken Yeniden Refah Partisi ve Hizbullah terör örgütünün siyasi uzantısı HÜDA PAR'ın meclise girişiyle Cumhuriyet tarihinin kadınlar açısından en karanlık parlamentosu oluşturuldu. Mecliste temsil hakkı kazanan bu zihniyet planlarını alenen ilan etti. Gelin HÜDA PAR'ın inşa etmeye çalıştığı Türkiye'ye bir kez daha yakından bakalım. Demokrasi savaş açtılar. Cumhuriyete savaş açılarak parlamenter sistem eleştirisi yapıldı. Tek adam rejiminin ülkemize sürüklediği kaos yok sayılarak ve parlamenter sistemin çözümsüzlük yarattığı iddia edildi. Katılımcı demokrasi hedef tahtasına oturuldu, oturtuldu. Kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak görenler yeni anayasa yazmaktan bahsetti. Unuttukları bir gerçek var ki yeni anayasayı on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde biz hazırlayacağız. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle demokratik, laik, sosyal hukuk devleti yeniden inşa edeceğiz. Karma eğitim tehdit altında. Kız, kız çocuklarının erken yaşta zorla evlendirilmesinin önünü açmak isteyenler karma eğitimin zorunluluktan çıkarılmasını istiyor. Eğitimin anayasal bir hak olduğu gerçeği her fırsatta yüzlerine vurmaya devam edeceğiz. Geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitim hakkını gasp edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Kadınların yaşam hakkı gasp ediliyor. Kadın erkek eşitliğine inanmayan HÜDA PAR, kadınların kazanılmış bütün haklarına göz dikti. Kadınların çalışma şartlarının fıtrata uygun hale getirilmesi isteniyor. Eşit işe, eşit ücretin alınmadığı, her üç kadından birinin eşit, işsiz olduğu ülkemizin hangi fıtrattan bahsediyorlar? Kadınların kayıt dışı istihdam iste-, itildiği yetmezmiş gibi kadınlar sadece hemşire, kadın hastalara bakan hekim ya da kreş öğretmeni olabilir demek istiyorlar. Mesleğin cinsiyeti olmaz. Biz kadınlar her işi yapabiliriz.
altı bin iki yüz seksen dört budanmak isteniyor. İstanbul Sözleşmesi bir gecede hukuksuzca feshedilirken altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun yürürlükte olması gerekçe gösterilmişti. Şimdi de altı bin iki yüz seksen dört işlevsiz hale getirilmeye çalışılıyor. Kadın yöneti-, yönelik şiddetle etkin bir mücadele yürütemeyenler yasal korunağımızı elimizden almak istiyor. Günde ha-, en az iki kız kardeşimizin hayattan koparıldığı bu düzende yasal hiçbir hakkımızın budanmasına izin vermeyeceğiz. Yoksulluk nafakası kaldırılmaya çalışılıyor. Şiddet mağduru olan kadınların boşanmasının önünü kesmek, boşandığında da ailesinin evine dönmesine mecbur etmek, kadının adına yoksulluk nafakası kaldırılmak isteniyor. Kadın işe girdiğinde, evlendiğinde kesilen bu nafaka ömür boyu ödeniyormuş gibi yanlış bir algı ile kadınların ekmek parasına göz dikiliyor. Biz yürütülen bütün kara propagandalara rağmen nafaka hakkımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yalnız bir bekar kadınları sahiplendirilecek. Biz bu ifadeyi söylerken utansak da kadın düşmanı zihniyetin bu sözlere müjde diye ilan edebiliyor. Kadınlar bir sokak hayvanı gibi sahiplendirilmek isteniyor. Sosyal bir hukuk devletinde yaşadığımız gerçeği yok sayan kadınları sahiplendirme hadsizliğinden bahsediliyor. Biz kadınların sahiplendirebileceği bir mal veya hayvan değiliz. Değerli basın mensupları, gelin yeniden Refah Partisi'nin inşa etmeye çalıştığı Türkiye'ye bakalım. Kadının adı var, yüzü yok. Yeniden Refah Partisi'nin Düzce'deki seçim aracında kadın milletvekili adayının fotoğrafı gölgelendi. Türkiye'yi şeriat düzenine taşımak isteyenler kadının yüzünün görünmesine dahi tahammül edemezse de biz varız ve var olmaya devam edeceğiz. Kadın erkek yan yana fotoğraf çektirmez. Yeniden Refah Partisi Aydın İl Başkanlığı'nda kadın milletvekilinin oturduğu yerin değiştirilmesi istendi. Kadın milletvekili adayına kadın ile erkek yan yana fotoğraf çektirmez diyerek bağırdılar. Kadınları ötekileştirmeye çalışan bu zihniyetin hedeflerine asla izin vermeyeceğiz. altı bin iki yüz seksen dört kaldırılmayı düşünüyorlar. Hüdapar altı bin iki yüz seksen dördü budamak isterken Yeniden Refah Partisi kanunun tamamen yürürlükten kaldırılmasını istiyor. Hatırlarsanız İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkmışlar ve kaldırılması için karalama kampanyası yürütmüşlerdi. Şimdi de altı bin iki yüz seksen dört hedef tahtasına koydular. Medeni kanun tehdit altında. Medeni kanun ile kazandığımız hakları elimizden almak istiyorlar. Çok eşitlik özendirilmeye çalışılıyor. Eşit yurttaşlık hakkımızı gasp ederek ikinci sınıf vatandaş olması olalım istiyorlar. Değerli basın mensupları, daha mazbata bile almadan kadın düşmanlığını ortaya koyan Cumhur İttifakı milletvekillerinin mecliste nasıl bir yol izleyeceği ortada.
Küskün olduğu, bezgin olduğu, umutsuz olduğunu ifade ederek sandığa gitmemeyi düşünenler varsa neyle karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha görsün. Bugünümüz ve yarınımız tehdit altındadır. Hayatlarım, hayatlarımızın, haklarımıza ve hayallerimize pranga vurulmak isteniyor. Eve mahkum olduğumuz, eğitim dışına itildiğimiz, çalışma hayatından soyutlandığımız, toplumsal yaşamdan dışlandığımız bir hayat dayatılmak isteniyor. Kadınların göklerde yükselmeyi hak ettiği Atatürk Türkiye'sinin sahiplendirilmesi gereken bir Türkiye'ye dönüştürdü. bin dokuz yüz yirmi yıllarında Türk kadınları hakim, öğretmen, mühendis, pilot olabilirken yirmi birinci yüzyılda çalışma hakkımızı elimizden almak istiyorlar. Taliban'ın inancıyla ters yanımız yok diyen Erdoğan, yanına aldığı müttefikleriyle kadınların ve kız çocuklarının eşit yurttaşlık hakkına göz dikiyorlar. Bizim de İran'a, Afganistan'a dönüşmemiz isteniyor. Eşitsizlik öyle ki, öylesine derinleşti ki hukuken kadın erkek eşitliği savunması gereken A Y M üyesi kadın erkek eşitliği modern hürafadır diyebiliyor. Yıllardır uğradığım, uğradığımız hakaretlerin haddi hesabı yok. Kattı, e, kahkaha attığımızdan iffetsiz, haklarımızı aradığımızda sürtük ilan edilebiliyoruz. Hamile kadının sokağa çıkmaması gerektiğini savunuluyor, İşsizliğin sebebi kadınların iş araması olarak gösteriliyor. Kadın cinayetlerinin ardından neredeymiş, ne giymiş, üzerinde ne varmış, hangi renk ruj sürmüş, saat kaçmış gibi sorular soruluyor. Utanmasalar kadınların öldürülmeyi hak ettiğini söyleyecekler. Kurdukları hukuk sisteminde katiller ceza indirimleriyle ödüllendiriliyor. Ülkemizde artık çocuklar ve kadınlar güvende değil. Afganların ve Pakistanlıların Türkiye'ye gelmeden önce internette arama motorundan Türk kızları, Türk çocukları gibi arama yaptıklarını dehşetle öğrendik. Değerli basın mensupları, sözün kısası sandıklara gitmek, oy kullanmak zorundayız. Sadece oyumuzu kullanıp dönmekle yetmiyor, sandıklara sahip çıkmamız gerekiyor. Millet İttifakı olarak sandık güvenliği konusunda tüm tedbirlerimizi aldık. Her sandığa üç kadın müşahit çağrımıza ses veren herkese burada bir kez daha teşekkür ediyorum. Haydi kadınlar sandığa. Bize reva görülen cehennemin içinde hapsolmuyoruz. Kadın örgütleriyle kararlı bir şekilde mücadelemizi büyütüyoruz. Biliyoruz ki örgütlü gücümüz karşısında duramayacaklar. Bugün saat on bir itibariyle üç yüze aşkın birleşeni olan Eşik platformu ile sosyal medya mitingi yapıyoruz. Karar ver, oy ver, geleceğine sahip çık etiketleriyle paylaşımlar yapıyoruz. Lütfen siz de katılın, etiketlerimizi paylaşın.
Kadınların yaşam hakkı için, Medeni Kanun'da elde ettiğimiz hakları korumak için, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun yürürlükte kalması için, çocuklarımızın zorla ve erken yaşta evlendirilmemesi için, geleceklerin aydınlık yarınları için, istihdam dışında itilmememiz için, haklarımızın aradığımızda hakarete uğramamamız için, hak, hukuk, adalet için, demokrasi için, cumhuriyet değerlerimizi korumak için haydi kadınlar sandığa, sandıklara sahip çıkalım, hayatlarımıza, haklarımıza ve hayallerimize sahip çıkalım.
Konuştu, duyurdu. E, bu metnin altına bizler de erkekler de imza atıyoruz. Türkiye'nin e, gerçekten bu girdaptan çıkması lazım. Seçimin ikinci turunda son iki gün kala her geçen gün başta kadınlarımız olmak üzere gençlerimiz, tüm örgütümüz, İttifak Partisi e, arkadaşlarımız, partilerimiz, bugün yine aramızda İYİ Parti meclis üyemiz var, Olga Hanım. Ee, akşam çalışmalarımıza yine İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti katılıyorlar. Yani zaman buldukça. Bu, e, pardon, Deva Partisi'nin Kadın Kolları Başkanı aramızda. Yani kusura bakmayın. Ee, şimdi bu çerçevede bugün beraber çalıştığımız, çalışmaktan keyif aldığım, e, tanımaktan, dostum olmalarından çok mutlu olduğum üç değerli, birbirinden değerli arkadaşımız var. Çetin Özdemir arkadaşımız içeride o e, sağ olsun mutfakta çalışıyor. Ee, yine e, Binali Gül arkadaşımız e, önceki dönem il yönetimindeydi kendisi, beraber çalıştık. Hepsi birbirinden değerli, partisi için, ülkesi için, geleceğimiz için sizler gibi duyarlı çalışan arkadaşlar. Ve bugün de Bergama'ya biz de bir katkı yapalım diye geldiler. İyi ki geldiler ve aralarında e, onu ayrıca seviyoruz. E, çok pozitif, çok enerjik. O enerjisini bugün sizlere de yansıtacaktır sahada. Ona hem kolay hem zor bir iş verdik bugün e, kadınlarımızla beraber. Sayın İsfahan Naki, e, kendisi uzun yıllar belediye meclis üyeliği, büyükşehir meclis üyeliği yaptı. E, bu konuda da tecrübeli. İl yönetiminde de bu görevi uzun süre sürdürdü. Kendisiyle çok yakın çalışma imkanımız oldu. Arkadaşlar gerçekten son viraja girdik. E, dostlarımızın da katkısıyla ittifak partileri olarak hepimiz bu gücü büyüterek artık sonuca gideceğiz. Sonuca da yirmi sekiz Mayıs Pazar günü hep beraber birinci turda edindiğimiz tecrübelerle aksaklıkları da gidererek, basın açıklaması da dediği gibi müşahitinden sandık görevlisine kadar aksayan bütün yerleri de yenileyerek Topyekün, el, elbette sıfır hata hiçbir yerde olmaz ama pür dikkat, pazar günü akşam kazanan on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olarak yolumuza devam edelim. Türkiye demokrasiyle, barışla, kardeşlikle bütün bir millet olarak yoluna devam etsin. Cumhuriyetimizin değerleri ve kazanımları yarınlara ufuk açsın. Ben hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tekrar, tekrar arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Şimdi sözü il adına, arkadaşlarımız adına.
Arkadaşlar merhaba. Ben de özlemişim Bergama'yı. Daha önce daha sık geliyorduk. Maalesef biraz ara verdik. Başkanım çok güzel konuştu. Teşekkür ediyorum nezaketi için, zerafeti için. Bu parti hepimizin. Ömrümüzü verdik, vermeye devam ediyoruz. Ne yapalım? Biz ırgatız bu partide. Hepimiz, başkanım da, ben de, arkadaşlarım da ırgat olmaya da devam edeceğiz. Nerede görev verilirse koşa koşa gideriz. İki gün sonra çok önemli bir seçimimiz var. Evet, on dördünde genel başkanımız kazanamadı ama diğeri de kazanamadı. Ve bu sürece geldik. Çok umutluyuz. Umudumuzdan hiçbir şey kaybetmedik. Elimizde donelerimiz var. Mesele burada süreci çok daha e, motive olabilmek, çok daha inanarak götürebilmek. Bir oy bile önemli. Genel başkanımız ne diyor? Vatanını seven sandığa gelsin. İnsanları sandığa getirmek çok önemli arkadaşlar. İkinci önemli nokta ne? O sandığı korumak. Maalesef ki sandığı korumak gibi bir görevimiz oldu bizim. Şu son on on beş senedir. Böyle bir şey olamaz yani. Bunu koruması gereken mekanizma korumadığı için biz oylarımızı korumak zorundayız. Çalıyorlar. Çok acı bir şey bu. Ama Cumhuriyet Halk Partili herhangi bir arkadaşımız hangi sandıkta olursa o sandıkta A K P'nin oyu da garantide, M H P'nin oyu da garantide, C H P'nin oyu zaten garantide. Çünkü biz çalmayız. Başkasının oyuna tenezzül etmiyoruz. Biz sadece hakkaniyeti, adaleti ve korumayı sağlamak için oradayız. Ve şu son süreçte ben hep sandıklarda görev almışımdır, bina sorumlusuyum. Geçen seçimde de on dördünde de sabah altıda gittim, gece birde evime gittim. Böyle bir süreç yaşıyoruz maalesef. Bizim ittifakta arkadaşlarımız var, partilerimiz var, birlikte çalışıyoruz. Ama şu bir realitedir ki hakikaten sandıklarda biz daha güçlüyüz, daha organizeyiz. O arkadaşlarımız bize destek veriyor, ellerinden geleni yapıyorlar. Ama biz bu konuda daha güçlü olduğumuz için birlikte çalışmak daha güzel oluyor.
Her sandıkta özellikle görevli olan arkadaş, sandık kurulunda görevli olan arkadaşlar, ki başkanım bunu yapmıştır zaten, sadece hatırlatma bazında söylüyorum. Artı o sandığa mutlaka iki üç kişi müşahitimiz olmak zorunda.
Evet.
Binada olduğumuz gün gelen komşumuz, gelen arkadaşımız varsa oyunu kullandıktan sonra da ve müsaitse saat dörtte orada olmasını yasal hakkıdır. Oy kullandığı sandıkta bekleyebilir. Onu da orada bekletebiliriz. Ben pek çok arkadaştan rica ettim. Onlar da kaldılar. Partilimizdir, görevli yoktur. Saat dörtte gel, sandık başında olalım dersiniz, seve seve gelir. Herkese kucak açmak zorundayız. Gün o gün değil, gerçekten bir kurtuluş mücadelesi veriyoruz. Pazar günü Genel Başkanımızı Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanı olarak o sandıklardan çıkaracağız.
Evet.
Biz buna inanıyoruz. İnancımızı hiçbir zaman kaybetmedik ve kaybetmeyeceğiz. Bir oy bile önemli. Şurada tabii belli bir oran var. Bu kitleye gitmek lazım başkanım. Yani
Oy kullanmayanları bulacağız bu defa.
Yok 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 yok. Çalışma yapıldı onlar üzerinde.
Kullanmaya
Tabii
yapıldı değil mi?
gidemeyenleri
tabii tabii yapıldı.
Çok güzel.
götüreceğiz. Evet.
Tabii bilmiyorum burada ne kadar kişi oy sandığa gelmedi, oy kullanmadı.
Var. Biraz var. Var var. Yüzde on gitmedi.
Şimdi
Sekiz bin civarı kabul. Evet.
Şimdi bu tabii iyi irdelenmeli, iyi bakılmalı. Oya, e, sandığa gitmen seçmen durumu nedir?
Evet.
E, onu bilemiyorum ama ben inanıyorum benim ilçe başkanı mutlaka bu çalışmayı yapmıştır.
Yardımcı olacağız. Hep notlarımızı aldık. Evet. Evet, evet, evet.
Hastası, yaşlısı taşınması gereken taşınıyordur.
Aynen. Hastaneden bile alacağız bu defa.
Protesto edeni ikna etmek gerekiyor. Ee, kızanı ikna etmek gerekiyor.
Aynen.
Gün o gün değil. Kızgınlık günümüz yok, kırgınlık günümüz yok. Böyle bir lüksümüz yok. Çünkü biz vatanseveriz. Bizim gidecek memleketimiz yok.
Evet.
Biz sadece burada yaşayabiliriz. Başka gidecek yerimiz yok. Biz vatanseveriz.
Evet. Vatanımız.
Kimsenin kimseye küsmek, kırılmak, gücenmek, bana ne deme lüksü yok.
Aynen.
Bu bir vatan meselesi ya. Bu bir memleket meselesi. Bunu yaymak gerekiyor. Mümkün mertebe. Bir de şöyle bir çalışma geçen gün önermiştim biz. Kendi ilçemizde yaptığımızda. Mutlaka her binada, her binada olmasa bile yan binada bir üyemiz vardır.
Evet.
O gün hani o üye komşularının kapısını çalsa, oy kullandınız mı?
Mutlaka.
Ya işte işim var diyene ya yapma etme gel iki dakika oy kullanalım diye ikna etse hem sayıyı arttırırız hem o oy kullanmayan insanları sandığa taşıma lüksümüz olur.
Tabii.
Bunu da bu bilinci de üyelere verebiliriz. Kendi komşusundan sorumlu olsa yeter.
Bir kişi bile sandığa taşımanın çok büyük önemi var arkadaşlar.
Bu seçimde dediğiniz oldu yani. Bizim mahallede ben onu canlı canlı yaşadım. Bu seçimde herkes aynı şeyi yaptı.
İşte her yerde herkes komşusunu
Evet.
Figen Hanım, geçen seçimde e, bir bayan geldi.
götürmeli. Herkes bir kişiyi ikna edebilmeli.
Benim annem dedi
Evet.
Çünkü seçimler böyle
yatalak dedi. Ben gittim çok istiyoruz
Öyle kazanacağız.
kazanılır.
ama kimse yok dedi.
Başka türlü
Pek
Bu emekle...
olmayacak.
kalem yok dedi. E, ona da bir çare bulsak, pardon özür diliyorum. Ona da bir çare bulsak olur mu? Mesela unutmuş.
Oldu mu ben bir şey sorabilir
Hemen söyleyebilirsin.
Hasta ve yaşları
Yaşlı çok istiyormuş ama ge- getiremiyor bayan.
ama buraya buraya bildirmeniz lazım.
Bana not alın.
Biz onların hepsini, bize ulaşan hepsini taşıdık.
Bildirilen
Biz burada onu
Hemen adresini,
herkes taşınır.
yaşıyoruz yani.
adını, soyadını verin bilgilerini, hemen arıyoruz önceden.
Ben gelemeyen Aynen.
Seçim günü oluyor mu yani?
Evet, seçim günü oluyor.
Tamam.
Seçim günü oluyor.
Onun bilgisi için tamam.
Ama ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Dün il
Buyurun.
Benim dört tane arabam var.
başkanlığından da paylaştılar. Şimdi gelin.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
Bir saniye.
Arkadaş
Şimdi bunun tartışması bir, e, Demircidere köyümüzde de oldu.
Pardon.
Ben yerli tahtacının üç tane yaşlımızı oy kullandıramadık. Seçmen kağıtları var. Ama biri evde yatıyor ama bilinci yerinde. İkisini de okulun bahçesine kadar getirebiliyorlar. Merdivenler yüksek. Ee, sandık başkanı aşağı inip oy kullandı. Daha önce kullandırılıyordu. Hatta parti temsilcilerini de beraber alıyorlardı yanlarına. Teyzem, amcam hangi parti? İşte şu parti. Tamam o zaman onay mı?
Anladım, anladım.
Onay kullanılıyordu. Şimdi dün de, e, il başkanının bir yazı geldi. Yaşlılar herkes oy kullanabilir diye. Ben bu yaşlılara nasıl oy kullandırtacağım?
Yani o binada bir hukukçumuz olursa o sandık kurulu başkanına bunu hukuken hakkı olduğunu anlatılabilirse, değil mi?
Biraz engel çıkarlar abi bu defa. Ama yakını ısrar ederse girebiliyor.
Tabii canım girer.
Hayır, e, binaya
Ha,
Sandığın aşağı
çıkaramıyorlar.
şey anladım anladım anladım.
inmesini diyorsun.
Binaya çıkaramıyorlar.
Binaya sandığın inmesi.
Binaya çıkartırsa sıkıntı değil.
Anladım ben.
Evet.
Anladım. İşte o binada bir hukukçu olursa o sandık kurulu başkanını hukuken buna ikna edebilir. Yoksa ben sandığı çıkaramam diyecek. Öyle değil mi başkanım?
Kestirip atacak.
Kestirip atıyor. Onun için biz her binada bir hukukçu olmasını istedik. Yani kanunu bilen, seçim kanunu bilen bir hukukçu. Bir de şunu hiç unutmayın. Seçimi siyasi partiler yapıyor. Ve biz siyasi partinin temsilcisiyiz. Orada hiç geri adım atmayın. Sandık kurulu başkanı, okul müdürü hiçbir şey ifade etmez. Bu seçimi biz yapıyoruz. O sandık kurulu başkanı ve sandık kurulu sadece seçim kurulunun görevlendirdiği görevlidir. Sizin üstünüz değildir. Yani gerekli mücadeleyi yapın.
O zaman
Tartışın, pes etmeyin.
şöyle bir şey yapalım. Sandık e, görevlimiz Cumhuriyet
Yılların tecrübesiyle özel günleriniz sanatsal bir dokunuşa kavuşacak, anılarınız da yıllar boyu canlı kalacak.
Hasan Polat yönetimindeki Polat Medya, düğün, nişan, sünnet, doğum günü, konser ve klip çekimlerinde size ayrıcalıklı hizmet sunmaktan mutluluk duymaktadır.
Herkes fotoğraf, video çekebilir ancak sanatsal vizyon, birikim ve bilgi ister. Polat Medya.
Ayrıcalıklı anılara sahip olma fırsatını ıskalamamak için acele edin, geç kalmayın, rezervasyonunuzu şimdiden yaptırın.
Ayrıca slide, kurgu montajı da Polat Medya'da.
Siz de iyiyi ve kaliteyi hatırlayın. Telefon sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yirmi sekiz otuz sekiz sıfır altı İzmir Bergama Polat Medya.